Merhaba arkadaşlar, bugün 5. sınıf özgün yayınları sayfa 93'teki öğrendiklerimizi uygulayınız kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Bir kutuda 24 balon vardı. Balonların 6'da 1'i satıldı. Kaç tane balon satılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda bir çokluğun belli bir kesri sorulduğunda paydaya bölüp payla çarpmamız lazım. Mantığının nereden geldiğini söylersek arkadaşlar, 6'da 1'i dediği için artı 6 parçalık bir ifade var. 1, 2, 3, 4, 6 parçalık bir ifade var. Bunun bir tanesi satılmış. O zaman tamamı 24 balonmuş buranın. Tamamı 24'müş. 6'da birini sordu. Yani bize 6 parçadan bir tanesini sordu. O yüzden 24'ü 6'ya yani paydamıza bölüyoruz arkadaşlar. 24'ü 6'ya bölelim. 24'ün içerisinde 6 4 defa 6 kere 4 24. Kalan 0 0. Yani bir parçanın 4 olduğunu buldum. Bize de demiş ki bunlardan bir tanesi satıldı. Sadece bir kutu satıldı. O zaman 4 tane balon satıldığını bulmuş olduk. 4'ü de normalde yapılan işlem paydaya bölüp payla çarpmaktı. Paydaya böldüm, 6'ya böldüm 4 çıktı. 1 ile çarptığınızda 4 kere 1 4 şeklinde sonuçlanır. Yani toplamda 4 balon sattığını tespit etmiş olduk. Mantığı buradan geliyor arkadaşlar. Paydamıza bölüp 6 parçaya bölüp bir tanesini almam istendiği için 6'ya bölüp 1 ile çarpmamız sonuca bizi ulaştıracaktır diyoruz. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Şekil çizerek de gördüğünüz gibi rahatça cevaba ulaşabilirsiniz diye hatırlatmış olalım. İkinci sorumuza geçtiğimizde burayı temizledik. Yetiştiremeyenler durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. İkinci sorumuzda Ali 36 TL olan parasının 9'da 2'sini Kızılay'a bağışladı. Ali'nin Kızılay'a bağışladığı para kaç Türk lirasıdır? Bakın aynı mantık. 36'yı 9 parçalık bir parçaya böleceğiz. 2 tanesini alacağız. 9'da 2'si dediği için şekilde de gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 parçalık bir şekil aldım. 2 tanesini Kızılay'a bağışlamış. 36'yı önce 9 parçaya böleceğiz. 36 bölü 9. 36'nın içerisinde 9 4 defa. 9 kere 4 36. 0 0. Yani yine bir parçanın karşılığı 4 olarak geldi. Bize 2 parça verdiğini söylemiş. O zaman 4 ile de 2'yi çarptığımızda 4 kere 2 8, yani 8 TL'sini Kızılay'a bağışlamış. Cevabımız 8 TL olarak ikinci soruda da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Yine burayı temizledim. Yetiştiremeyenler durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Fatma Hanım 150 TL ile alışverişe çıktı. Parasının 5'te 3'ü ile giysi aldı. Fatma Hanım'ın geriye kaç Türk lirası kalmıştır diye sormuş. Yine 150'nin 3 bölü 5'i sorulduğu için arkadaşlar 5'e bölüp 3 ile çarpmamız lazım. Mantığı da çünkü 5 parçalık bir ifadeden yine şekilde de gösterelim.
5 parçalık bir ifadeden 3 tanesiyle giysi almış. Yani 150'yi önce 5'e böleceğiz. Sonra 3 ile çarpacağız. 150 bölü 5. 150'yi 15'in içerisinde 5 3 defa 5 kere 3 15. 0 0. Bu 0'ı aşağı indim. Aynı zamanda buraya da yazılır. Bir parçası 30 olarak bulundu. Bize 3 parça soruldu arkadaşlar. 30'u da 3 ile çarpmamız lazım. 30 çarpı 3. 3 kere 0 0. 3 kere 3 9. 90 TL'sini giysi aldığını tespit etmiş oldum. Üçüncü soruda da cevabımız 90 TL olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Pardon, burada ufak bir işlem eksik yaptık arkadaşlar. 90 TL giysi aldı ama demiş ki bize sorunun devamı varmış. Fatma Hanım'ın geriye kaç Türk lirası kalmıştır dedi. 150 TL parası vardı. 90 TL'yi giysi aldığı için geriye kalan parayı sorduğundan 150 eksi 90 işlemini yapmam lazım. Son cümleyi atladık arkadaşlar. 0, 15'ten 5'ten 9 çıkmaz, 15'ten 9 çıktı. 6, burası 0 kaldı. Geriye 60 TL'si kaldığını tespit etmiş olduk. Bize aslında 60 TL'yi sormuş. 90 TL'ye giysi aldı, onu sorsaydı ama bize geriye kalan sorduğu için cevabımız 60 TL olarak bulunmuş oldu. Üçüncü soruda diyoruz. Ve dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yine işlemleri durdurarak kontrolleri sağlayabilirsiniz diye hatırlatmış olduk. Dördüncü sorumuza baktığımızda Hakan parasının 3'te 2'si ile bir öykü kitabı aldı. Öykü kitabını 16 TL ödeyen Hakan'ın harcama yapmadan önce kaç Türk lirası vardır diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar ilk 3 sorudan farklı bir soru. Çünkü bu sefer 3'te 2'lik kısmını verdi bize, tamamını sordu. Bu tarz sorularda da sayımızı paya bölüp, yani iki parçaya bölüp sonra çıkan sonucu payda ile 3 ile çarparak tamamına ulaşıyorsunuz. Yine mantığını çizelim. 3 parçalık bir şeklin 2 parçasıyla kitap almış. Yani 2 parçası 16'ymış. O zaman 16'yı 2 parçaya bölmem lazım. Yani payıma bölüyorum. 16 bölü 2. 16'nın içerisinde 2 8 defa 8 kere 2 16. Kalan 0 0. Yani bir parça 8 TL'ymiş. Bize tamamını sorduğu için şimdi 8 TL'yi de 3 parçayla, yani tamamı 3 parça olduğu için 8 ile 3'ü çarpıyorum. 8 kere 3 24 TL olarak tamamı bulunmuş oldu. Bu tarz sorularda da dikkat, paya bölüp payda ile çarpmamız gerekiyor. Dördüncü soru ilk 3 sorudan farklı bir çözüme sahip diye tekrar hatırlatmış olduk. Beşinci sorumuza geçtik. Son sorumuz arkadaşlar. Burayı temizledim. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Bir paket dosya kağıdının 8'de 5'i fotokopi çekiminde kullanıldı. Fotokopi çekiminde kullanılan dosya kağıtlarının sayısı 250 olduğuna göre fotokopi çekilmeden önce pakette kaç tane dosya kağıdı vardır diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar 8'de 5'li kısmı verilmiş, tamamı sorulmuş. O yüzden 8 parçalık bir şekil çizelim. Hepsini gösterdik. Bunu da göstermiş olalım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 8 parçalık bir şekil aldım. 5 tanesi fotokopi çekiminde kullanılmış. Diyor ki bize toplam kaç tanedir? Yani 5 parçalık kısım 250'ymiş arkadaşlar. Buranın tamamı 250'ymiş. O zaman 250'yi 5'e bölmem lazım ki bir parçayı bulabileyim. Yani payımıza bölüyoruz. 250'yi 5'e böldüm. 25'in içerisinde 5 5 defa, 5 kere 5 25. 0 0. Bu 0'ı aşağı indim. Aynı zamanda buraya yazıldı. 50. Her bir kutuya karşılık gelen kısım 50 oldu arkadaşlar. Bize tamamı sorulduğu için 8 tane 50 var burada. 50 ile 8'i çarpmanız gerekiyor paydamızla. 8 kere 0 0, 8 kere 5 40. Yani toplamda 400 dosya kağıdı olması gerekti arkadaşlar. Cevabımız 400 olarak bulunmuş oldu diyoruz 5. sorunun cevabında. Bu şekilde sayfa 93'teki kısmı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.